Şöyle oyunu bir hatırlamaya çalışıyorum. Bu arada yayında kim geldi? Hücreler. <clears throat> Köstebekler şimdi üçer hücre ortaya çıkaracak. Biraz para vereceğim, faizleri düşürecek. Vay be, bayağı iyiymiş bu da. <laughs> Başkanın ipuçları. Acaba ne alsam ki? Tıkla. elli dolar. Al sana elli dolar hadi. Silo alanınız tükeniyorsa vagonlarınızı petrol depolamak için de kullanabileceğinizi unutmayın. Ya istemiyorum artık, yeter. <clears throat> Boyutu. Ağır ağır. Tamam hadi. <laughs> Okuyordum zaten de diyor. <laughs> Neyse, başlıyorum ben oyuna. Kazıyorum. Kaz derinleri. Çok para harcamadan ne yap, cidden oyunu unuttum. Koçlarım benim be. Hemen cort diye buldular. Al sana bir tane. Al sana bir tane. Sen de mi buldun? Sen biraz bekle, beygir almam lazım. Bir beygir de buraya. Şöyle çekiyorduk değil mi bunu, ben unuttum cidden. Tamam, buraya da yapacağım. Patlama. Şuradan çekelim. Kol sınırına ulaşıldı diyor.
La para yokmuş. Çabuk çabuk gençler. Nereye götürün? Şuraya. Oh. Şunu nasıl iptal edeceğiz? Şu boruyu iptal edebilsem keşke. O zaman ne yapacağız? Şuradan bir tane daha mı çekeceğiz? Onu da çekemiyoruz. O zaman şunu koyalım en azından da. Sonra oradan doğru çektiririz. Şöyle biraz daha çek. Hayda. Şu tarafa. Şu boruları biraz kalınlaştıralım en azından da. Bir dozer daha alayım mı? Bir tane de beygir alayım. Şuraya bir tane şundan koyayım. Bunu çekeyim şöyle hafiften. Demek ki burada iki tane falan var. Şimdi muhtemelen bunu aldıktan sonra şu tarafa doğru kazmaya başlayacağım. Buradaki her ne? Şimdi biraz para kazanabilirim. Oh, ay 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 ay. İşte acemiliğin sonu. Bir sürü. Doğru ya, şunu niye yükseltmiyorum ki? Tamam, vagonlar büyüsün biraz. Bu arada ben şuraya bir tane daha atayım mı? Bir tane şuraya atalım. Keşke şunları silebilsek ya. Gel oğlum, aynısını bulma sen de, git. Başka yere bak. Şuraları bir gezdirelim de. Biraz çekelim. Aa bakın şurada var. <clears throat> Ne yapalım? Ya da şunu mu gezdirsek biraz daha? Hangisi o? Biri daha çarptı. Şurada bakın. Şunlar taş mı acaba? Kenar mı? Biraz daha gönderelim buraya. Ne getirebilirim? Şunun fiyatı düşüyor sağdakinin, soldakinin yükseliyor. Buraya atıverelim. Şuradan şöyle mi dolansak? Bir şuralara bir köstebek bırakayım mı? Köst- Yok, ne yapacağız biliyor musunuz? Burası zaten küçük. Şöyle çekelim. Şurada da bir tane var bakın. Şunu geçirebilsek ya şuradan. Şu aradan geçer mi aşağı? Burası. Lan yapma oğlum, şu tarafa git ya. Tank tunk tank tunk. Tam şurada bir tane daha var. Para harcadık şu borulara çok. Neyse. <clears throat> Bu harita şey olsun en azından. <clears throat> Acemiliği atma yerimiz olsun. Şu ikisini yapsak da nereden bileceksin ki? Şunlar boşa gitti. Şu kayalık beni mahvetti. Şurada bir yerde de vardır kesin de. Oraya niye dolduruyorsun? Aha, iki tanesi oradaymış hala. <clears throat> Tamam. Geçelim abi. Bölüm bitir. Bir tane şu kalmış küçücük. Hepsini almışız ama borulardan bir geliştirmelere bakalım. otuz dört bin dolarımız var. Ne yapabilirim? Hızlı at yirmi beş bin. Yok ya. Şey lazım.
Köstebekler şimdi üçer hücre ortaya çıkaracak diyor on bin dolara. Aa. Taşları nasıl yok edebilirim? Bana onu söyle. Devam edelim. Arsa ihalesi yapalım. Bu arada sürekli bağlantı kopup yeniden bağlanıyor. Niye yapıyor onu bilmiyorum. İnternet hızımı kontrol ettim. Gayet iyiydi. Minimum altı megabit daha upload hızım vardı. Neyse. Bakarız. Şu mu? Çek abi şuraya. Bir tane de beygir koyalım. Çok gitmemişizdir umarım. Hemen şunu da şey yapalım. Bir tane de beygir alalım. Şöyle yapalım. Para azar azar çekelim. Para bitti. Boru yapmaya para yok. Koş koş. Bari bir at parası daha verin. Ceza yemeden. otuz yedi, otuz dört. Herkes buraya. Birazcık para biriktirebilsem. Ne kadar azıcıkmış. Tamam. Yakaladık o zaman. Hemen şunları büyütelim. Bir tane de şuraya yapayım ya silo. Aman silo diyorum şey. Tamam. Seni de bulduk. Bu büyük mü acaba? Şöyle şunu da kalınlaştıralım iki dakika. Bir tane de burada bulduk. Oo, üç yüz yetmiş yedi dolar nedir ya? Paracıkları buraya getirin atla. Hmm. Bakın burada ama ne oluyor?
Tamam, yakın yere getirin hadi. Oo, burası bayağı büyükmüş ha. Mayıs'tayız. Şuraya biraz köstebek salalım mı? Şuradan bir kurtuluşumuz var mı? Ona bakalım. Bir de şurada. Aa, bir dakika. Şurada hemen. Şunu yakaladığımız iyi olmuş. O arada ben birkaç tane daha şu arkadaşlardan koyayım şöyle. Şurada bir şey var mı acaba? Bir on tane köstebek salayım buraya. Çok da yapmış olabilirim. Ondan fazla da yapmış olabilirim. <clears throat> Valla şöyle diyeyim, kanala video atamıyorum. Çünkü akşama kadar bebeğe bakmak zorundayım. Çalışmıyorum maalesef. Yani çalışıyorum da çalışıyorum. Animasyonlar, projeler yapmaya çalışıyorum şirket tanımıyla alakalı. O yüzden kanala pek video atamıyorum. Yayın sizde de kopup geliyor mu? Ya ben burada... Çünkü şurada bir şey yok gibi. Peki donma var mı kopmanın dışında? Yine kopmuş az önce. Şimdi fark ettim. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. İnternetim normal aslında. Yine kopmuş ya. Bilgisayarı uzun zamandır kapatmıyorum. Ondan mı acaba? Şu büyüğü bulduğumuz iyi oldu. Bizi o geç yaptı. O geçindirdi bu sene. Şunların fiyatları çok şey ya. İkisi birden. De niye kopuyor onu anlamıyorum. Kopması için bir sebep yok. Hadi gidin açın oraları aslanlar. Oraya nereden dalarız ki?
Kar yapmış mı? Çok kar yapamadık ya. Şura var da. Adam burada da var. Nasıl gireceğimizi bilmiyorum oraya. Biraz daha köstebek yollayalım. Ekim, Kasım, Aralık bitmiş. Küçükmüş baksana oraya. Boru şey yapsam zaten. Hmm, üç yüz otuz dolar kârmış. Erken geri gelme için bonus. İyi. Gittim gördüm. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Hız. Hücreler. on bin. Verelim mi şu adama on bin? Tarayıcı. Bu ne? otuz bin. Çok ya, gerek yok. Gidiyor. Yaratıcı mı? Hangi yaratıcı? Yaratıcı derken? Ha, tarayıcı mı? Çok para otuz bin. Baksana servetimizin üçte ikisini ona veririz. Şimdi hemen vakit kaybetmeden geçen sefer iki oyunda olduğu gibi şöyle beklemeyeceğim. Hemen üç tane şuraya salmışım. Aa, yan yana buldular. Demek ki burada biraz daha var. İyi maden var da para yakın cana. Doldurun doldurun gençlere. Şimdi şuraya bir tane daha adam atayım. Arasın bulsun. Ben senin var ya. Oğlum siz bulsanıza kayanın olmadığı yerlerde. Şimdi bir. Niye öyle oluyor? Bir dakika, ben bir canlı yayını kendim kapatıyorum. Bir şeye bakacağım, sonra tekrar başlayacağım. Oyunu bir dur.